Selefiler. Hemen söyleyelim ki ehl-i sünnet alimlerinin rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn kitaplarında Selefiyye denilen bir isim ve Selefiyye mezhebi diye bir yazı yoktur. Bu isimler mezhepsizler tarafından sonradan uydurulmuş ve cahil din adamları tarafından mezhepsizlerin kitapları Arabîden Türkçeye tercüme edilirken Türkler arasında da yayılmaya başlamıştır. Bunlara göre Eş'ari ve Maturidi mezhepleri kurulmadan evvel bütün Sünnilerin tabi oldukları mezhebe Selefiyye adı verilmektedir. Bunlar sahabe ve tabiinin izinde yürümüşlerdir. Selefiyye mezhebi eshabın, tabiinin ve tebe-i tabiinin mezhebidir. Dört büyük imam bu mezhebe mensub idi diyorlar. Eş'ari ve Maturidi mezhepleri sonradan kurulmuş demek doğru değildir. Bu iki büyük imam selef-i salihinin bildirdikleri itikat, iman bilgilerini açıklamışlar, kısımlara bölmüşler, gençlerin anlayabileceği bir şekilde yaymışlardır. İmamı Eş'ari, İmamı Şafii'nin talebesi zincirinde bulunmaktadır. İmam-ı Maturidi de İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin talebeleri zincirinin büyük bir halkasıdır. Eş'ari ve Maturidi hocalarının itikattaki müşterek olan mezheplerinden dışarı çıkmamış, mezhep kurmamıştır. Bu ikisinin ve hocalarının ve dört mezhep imamının tek bir itikadı vardır. Bu da Ehl-i sünnet vel cemaat ismiyle meşhur olan itikat mezhebidir. Bu fırkada bulunanların itikatları, inanışları eshab-ı kiramın ve tabiînin ve tebe-i tabiînin inanışlarıdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yazdığı Fıkhül Ekber kitabı ehli sünnet mezhebini müdafaa etmektedir. Bu kitapta ve İmam-ı Gazali'nin İlcamül Avam anil Kelam kitabında Selefiyye kelimesi yoktur. Bu iki kitap ve Fıkhül Ekber kitabının şerhleri arasında Kavlül Fasl kitabı ehli sünnet fırkasını bildirmekte ve bid'at fırkalarıyla felsefecilere cevaplar vermektedir.
Ehl-i sünnet kitaplarının hepsinde, mesela çok kıymetli fıkıh kitabı olan Dürrül Muhtar'ın şahitlik kısmında selef ve halef dedikten sonra selef eshab-ı kiramın ve tabiînin ismidir. Bunlara selef-i salihin de denir. Halef de selef-i salihinden sonra gelen ehli sünnet alimlerine denir. Yazılıdır. İmam-ı Gazali ve İmam-ı Razi ve tefsir alimlerinin baş tacı olan İmam-ı Beydavi hep selef-i salihin mezhebindeydiler. Bunların zamanında türeyen bid'at fırkaları ilmi kelama felsefeyi karıştırdılar. Hatta imanlarının esasını felsefe üzerine kurdular. Milel ve Nihal kitabında bu bozuk fırkaların inançları geniş anlatılmaktadır. Bu üç imam bu bozuk fırkalara karşı ehli sünnet itikadını müdafaa ederken ve onların sapık fikirlerini çürütürken onların felsefelerine de geniş cevaplar verdiler. Bu cevapları ehli sünnet mezhebine felsefeyi karıştırmak değildir. Bilakis kelam ilmini kendisine karıştırılan felsefi düşüncelerden temizlemektir. Beydavi'de ve bunun şerhlerinin en kıymetlisi olan Şeyhzade tefsirinde hiçbir felsefi düşünce, hiçbir felsefi metot yoktur. Bu yüce imamlara felsefe yolunda idiler demek çok çirkin iftiradır. Ehli sünnet alimlerine bu iftirayı ilk olarak İbn Teymiyye Vasıta kitabında yazmıştır. İbn Teymiyye'nin ve talebesi İbnül Kayyım'ül Cevziyye'nin Selefiyye mezhebini ihyaya çalıştıklarını söylemek ise hak yolda olanlar ile batıl yola sapmış olanların ayrıldığı mühim bir noktadır. Bu iki şahıstan evvel Selefiyye mezhebi, hatta Selefiyye kelimesi yok idi ki bu ikisinin ihyaya çalıştığı söylenilebilsin. Bu ikisinden evvel yalnız ve tek hak itikad olarak ehli sünnet vel cemaat ismi verilmiş olan selef-i salihînin mezhebi vardı. İbn Teymiyye bu hak mezhebi bozmuş, birçok bid'atler meydana çıkarmıştır. Şimdi mezhepsizlerin, dinde reformcuların kitaplarının, sözlerinin, yanlış düşüncelerinin kaynağı hep İbn Teymiyye'nin bid'atleridir. Bunlar kendilerinin hak yolda olduklarına gençleri inandırmak için korkunç bir hile ortaya çıkardılar.
İbn Teymiyye'nin bid'atlerini, yanlış fikirlerini haklı göstererek gençleri onun yoluna sürüklemek için selef-i salihine Selefiyye ismini verdiler. Selef-i salihinin halefleri olan İslam alimlerine felsefe ve bid'at lekelerini bulaştırdılar. Bunları Selefiyye dedikleri uydurma isimden ayrılmakla suçladılar. İbn Teymiyye'yi Selefiye'yi yeniden canlandıran bir kahraman, bir müçtehit olarak ortaya koydular. Halbuki selef-i salihinin halefleri olan ehli sünnet alimleri rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn zamanımıza kadar, hatta bugün bile yazdıkları kitaplarında selef-i salihinin mezhebi olan ehli sünnet itikat bilgilerini savunmuşlar. İbn Teymiyye'nin, Şevkani'nin ve benzerlerinin selef-i salihinin yolundan ayrıldıklarını ve Müslümanları felakete ve cehenneme sürüklediklerini bildirmişlerdir. Et-tevessülü bin nebi ve bis salihin ve Ulemaül Müslimin vel Muhalifun ve Şifaü's Sikam ile bunun ön sözü olan Tathirül Fuad min Denisil İtikat kitaplarını okuyanlar, yeni Selefiyye denilen bu inanışları ortaya çıkaranların Müslümanları felakete götürdüklerini ve İslam dinini içerden yıkmakta olduklarını çok iyi anlar.